Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte SGK rapor onaylama işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. SGK rapor onaylama işverenler yapabiliyor bunu. Bunun için SGK'nın resmi internet sitesinden ESGK işveren çalışma dair bildirim girişi 4A linkini kullanarak geçici iş göremezlik işveren işlemleri sayfasından rapor onaylama gibi tüm işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Yani bu aslında SGK'nın resmi sisteminde olması gereken bir özellikten yapabiliyorsunuz. Tabi burada Sosyal Güvenlik Kurumu'nun bu işlemleri internet üzerinden yapması işverenlere de büyük bir kolaylık sağlamaktadır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.